Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün eşimin dolabını bir toparlayayım dedim. Gardırobunu, kıyafetlerini. Giymediği kıyafetleri vardı. Montlar, pantolonlar. Daha doğrusu giyemediği diyelim. Çünkü artık bedenen büyüdüğü için bu gömlekleri, bu pantolonları, bu montları giyemiyor. İçeriden radyo sesi geliyor, bir kapatayım. Şimdi ne demiştim? Giyemediği kıyafetleri bunlar artık olmuyor. Dolapta da çok fazla yer kaplıyorlar. Yük oluyor artık. Sığdıramıyoruz kıyafetleri. Ben de bunları toparladım şimdi. Bir kısmını geri dönüşüm kutusu var dışarıda. Ona atacağım. Bir kısmını yayladaki evimiz var. Oraya götürürüm. Giyebilecek olduklarımız varsa bakacağım. Şimdi daha çok gömlekler var. Bu gömlekler aslında çok yıpranmamış gömlekler ama artık olmuyor. Uzun zamandır da dolapta, yani son 5 senedir dolapta olup hiç giymediği kıyafetler, gömlekler var. Artık ben de toparladım. Şimdi bunları bir yön yüz edeyim. Benim de vardı bir iki bir şeylerim. Onları da giymediklerim. Ya arkadaş, dolaplarda giymediğiniz kıyafetler size yük. Dolaplar almıyor, sığmıyor, yer kaplıyor. Evde de inanın bazılarının altlarında da var şu an kıyafetler. Yaylaya götürürüm diye ayırdığım kazaklar, yine pantolonlar var. Bunlar artık bizim ailede giyebilecek olan hiç kimse yok. Dışarıda da verecek olduğum bedenen küçük beden bunlar. Herkese olabilecek olan bedenler değil. O yüzden geri dönüşüm kutusuna atmanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. Çöpe de gitmeyecek. Oradan almak isteyen alır, alamayanlar geri dönüşüme gidecektir büyük olasılıkla. Yani zarar değil. Şunları yaylaya götürebilirim. Şunlar mont.
Pantolonlar. Bu aslında bunu hiç giymedi var ya. Şunu birkaç kez giymiştir. Bana olmayan ona hiç olmaz. Deneyeceğim. Şeyse <laughs> yok ama. Yani benden daha kilolu eşim. Bakar mısın? Artık yeni. Ama bunu şey yapmayayım, birine olursa bırakayım yine geriye. Güzel bir gömlek. Şimdi eşim diyecek ki görürse bunu ne varsa attın mı diyecek. <laughs> Ne varsa atmıyorum. Ne giyilmiyorsa onu atıyorum. Giyilmeyenleri ve bundan sonra giyilecek olduğunu düşünmediklerimi atıyorum. Yani bağda bahçede giyeriz dedim. Ama arkadaşlar bağda bahçede de giyilecek bir durum yok. Bakar mısınız? Yani olmuyor artık. Olmuyor yani. Benim eşim benden daha kilolu şu an. 80 kiloları geçti. Ne acaba? 80 kilo oldun mu hayatım? Şöyle. Şunları. Bunlar da giyilmiyor. Fesler. Şunu yaylaya götürürüz. Ya bu da var ya, bu şu mont neredeyse 10 senelik mont bazanın altında duruyor. Yıllardır ne giyildi ne bir yere gitti. Yani giyilmeyen mal at gitsin. Birine faydası olur belki. Şöyle verelim. Aferin ama iyi ki çarşaf sermişim yani. Bakar mısın sen? Bazaların altlarında dura dura tozlanıyorlar. Şöyle. Bunu atmayacağım arkadaşlar. Yine dolaba koyayım belki. Çocuklar alır.
Karışık renk olmadığı için şunu şöyle tutayım. Bir de şunları yıkayacağım. Bunları da açayım. Eşim bunu yeni aldı. Bunları yeni aldı daha doğrusu. Bunları da açalım. Şunu keseyim. Şöyle. Bayramdan sonra nişanımız var. Oğlum nişanlanıyor. O yüzden eşim de kıyafet aldı. Bu da onların gömlekleri. Bunlar bakalım hangisini. Bir tane de burada var. Bunları yıkayacağım. Ütüleyeceğim ve dolaba asacağım. Hazır olsunlar. Pantolonu da yıkadım. O da ütülenecek. Bunlar da kurusun. Öyle ütüleyeceğim. Bakalım başka bir şey. Kumaşı güzelmiş. Şöyle açayım. Düğmelerini de açayım. Nasıl olsun. Şöyle şöyle. Bunlar çöp. Şöyle açalım.
Bunlar da burada kalmış. Bunlar artık yıkanmaya gidiyor arkadaşlar. Bunlar artık yıkanmaya gidiyor.